Merhaba arkadaşlar. Hatice'nin kanalına hoş geldiniz.
Hayır, bizim kanalımız.
Ne bizim ya? Ben ne zamandır yokum.
Evet, uzun zamandır gerçekten Pervin'i yakalayamıyorum çünkü çok yoğun çalışıyor. Bugün sonunda yine yoğun çalışmalarım sonucunda karşınızda.
Ne zamandır video çekmiyorduk arkadaşlar. Daha doğrusu ben Hatice ile beraber çekmiyordum. İstiyordum ama biraz yoğunluktan tam vakit bulamıyorduk. Ama bugüne kısmetmiş. Bugün inşallah güzel bir video ile karşınızdayız arkadaşlar.
Evet, eğlenceli bir şeyler çekelim dedik. Ve
Oyun oynayacağız.
evet, evet hayır yarışması yapacağız.
He?
Biz bunu küçükken çok oynardık aslında. Bu arada hani cezanın böyle yemekli bir şey olması çok daha keyifli. Çok isterdim Pervin'in kafasına yumurta falan kırayım ama israf.
İsraf. Yumurtayla yemek yeniliyor. Onun için girmiyoruz o toplara.
Aynen.
Krem şantimiz de olmadığı için.
Krem şanti de ama yemek o da kıyamazdım ben onun pastalara.
Ne kadar belli başka videodan ilhamlanmamız. <laughs>
Ne yapalım işte, herkes birbirine uydu.
Tabii tabii.
Ama bizimki daha orijinal bence, bizim cezamız.
Biz şimdi boya bizim şeyimiz. Ceza verme neyimiz diyorlar. Staffımız işte şeyimiz. Biz bunu kullanarak birbirimize ceza vereceğiz. Suratımıza sürerek.
Sulu boya yapacağız.
Ya bir Azeri'den ne kadar evet veya hayır dememişsin evet.
Azerbaycan Türk'ü diyeceksin. <laughs>
İşte duydum ki eşime çok rencide <laughs> komentler gelmiş arkadaşlar.
Evet.
Olsun ya, iyisiyle kötüsüyle yani herkesin kendi fikri var. Bazı insanlar ama gerçekten düşünemiyor. Beyinsiz insanlar oluyor.
Bunları konuşurken bir yandan şimdi başlasın bence artık yarışma.
Ha, şimdi mi başlasın?
Konuşurken hem böyle yorumları yorumlarken hem de dememe.
Ben yanlış bu. Ha, dememe. Hayır ve şey, evet.
Dedim.
Yo öyle değil. Ama ben kuralı bilmiyorum. Hayır ve evet demem.
Evet.
Tamam.
B'li de diyemezsin.
No yo o tamam.
Hayır, hayır. Azerbaycan dilinde de yok. Hayır. Hiçbir dilde.
Tamam. Arkadaşlar tam başladı.
İndi başladı uca yarışma.
Geçen eşimin işte bir videosunu izledim. Komentleri okumuş. Ya bazı kişiler iyi veya kötü komentler yazıyor. Tabii her insanın kendine uygun fikri var. Bazı insanlar da yani ben o insanlara beyinsiz gibi bakıyorum. Yani gerçekten gelişmemiş insanlar, yani beyin olarak, beyinsel olarak gelişmemiş, zeka yaşı 2 yaşının belki de altında olan insanlar. Yani o sınırları kıramamış insanlar gibi bakıyorum ama
Sen çok mu sinirlendin?
sinirlendim.
Neden çok sinirlendin? Gerek yok bu kadar.
Sen bugün yemek hazırladın mı bana? Ne zaman hazırladın?
Hazırladım tabii.
Sabah Enes'le oynadın mı?
Akşama doğru oynadım.
Ne oyun oynadın?
O kitap okuduk, odamızı topladık, parka da gittik.
Parka gittin mi? Ha, abinle konuştun mu?
Hayır abim.
Ya oha daldım ya.
Ay Allah'ım. Bu ne ya? Hiç burada şey yok.
Pembe aldım çünkü daha koyu bir renk aldım.
Mavi de yok. Hiç doğru dürüst mavi de yok.
Güzel batır parmağım.
Ne yapayım?
Hızlı hızlı sordun, öyle olmaz ki.
Gel kız buraya.
Ben saymıyorum.
<laughs> Yo gel buraya gel.
Saymıyorum.
Hatice gel buraya.
Saymıyorum.
Allah Allah bekle. Daha iyi süremedim.
Hangi renk sürüyorsun? Mavi renk mi sürüyorsun? Mavi renk mi sürüyorsun?
Mavi renk sürüyorum.
Bekleme. Tamam yetmez mi? Yetmez mi?
Yetmez.
Çok bekliyorsun.
<laughs>
Cevapları verirken çok bekliyorsun. Yo yo demek de yok. Tamam yeter. Tamam yeter. Palyaço gibi oldum. Tamam neyse, mavi biraz en azından kıyafetimle uyumlu bir renk seçtiğin için teşekkür ederim. Bir şey söyleyeceğim. Sen bugün kahvaltı yapmadan mı gittin?
Kahvaltı yaptım.
Nerede yaptın?
İşte yaptım.
Sonra öğlen geldim çok acıktım diye. Geldin değil mi?
<laughs> Geldim. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Parkta mı buluştuk biz?
Biz parkta buluştuk.
Ay yeter. Tamam bitti o iş. Ben böyle senin gibi pat pat soramıyorum.
Soramazsın tabii.
Neden soramıyorum?
Çünkü sen benim gibi hazır cevap değilsin.
Senin ismin Pervin mi?
Benim ismim Pervin.
Soy ismin ne?
Gazanferli.
Gazanferli mi?
Evet evet.
<laughs> Ay çok iyi ya.
Hayır.
Dur bakayım. Şöyle. Karşıma bir tane de ayna koysaydım keşke. Sen mor rengi çok seviyorsun değil mi? Çok seviyorsun değil mi mor rengi?
Mor rengi çok seviyorum.
Başka hangi renkleri seviyorsun? Siyahı da çok seviyorsun.
Siyah çok seviyorum. Beyaz çok seviyorum. Mavi çok seviyorum.
Maviyi en çok seviyorsun ama.
Mavi değil lacivert.
Laciverti çok seviyorsun.
Sen hangi renkleri çok seviyorsun?
Ben en çok seni seviyorum.
Ben renk değilim ama.
<laughs> Sen benim hayatımın rengisin.
Vay be.
Nokta da koyayım şuraya.
Tamam ama sen artık çizim çiziyorsun.
Hayır.
Hayır. <laughs> İşte bak böyle yedirtirler ama.
Ya. Bu arada 10. da bitsin. Sen şu an 2-0 2-1 oldun.
Tombalak.
10.
Göreceğiz.
da.
Göreceğiz.
Sen dombalak mısın?
Tombalak sensin.
Sen bekliyorsun ama. Hayır bak.
2, 3 yap.
Sen cevap verirken bekliyorsun ve senin yüzünden.
Yo yo 3 yap. 3 yap. 3 yap. 3 yap.
Senin yüzünden.
3 yap. Lütfen 3 yap.
Senin yüzünden beklemek yok. Beklersen buraya şey yapacağım.
<laughs>
Beklersen buraya şey yapacağım. Haberin olsun. Bu arada nereme sürdün? Sana bakarken burnuma mı sürdün?
Tamam yapar. Tamam.
Burnuma mı sürüyorsun?
Burnuna sürüyorum şu an.
Şey oluyor, gözüme göremiyorum. Gözüme göremiyorum. Görürken nasıl denir o ya?
Bakarken şey oluyor. Boyayı görüyorum, sonra seni görüyorum. Neden böyle oldu?
Olabilir. Olabilir. Çünkü renk sürdüm ya.
Hangi renk sürdün? Siyah mı?
Mavi, siyah.
Siyah da mı sürdün?
Siyah da sürdüm.
Siyah. Ama sen çok fazla sürüyorsun. Olmaz.
Olabilir.
Ben sana insaflı davrandım.
<laughs> Gel buraya.
Şu an gerçekten beni çok şey yapıyorsun.
Şimdi diğeri.
Ne diğeri? Hayır bu ikisiydi.
Bu bir renk. Yo yo yo. Yo öyle değil, öyle değil.
Hayır Pervin abartma.
Yo yo yo. Vallahi gel buraya. Gel buraya.
Abartma. Ayrıca yo yo demek yok.
Vallahi. Vallahi gel buraya. Gel buraya.
Ne istiyorsun?
Gel.
Ne istiyorsun?
Renk süreceğim.
Hangi renk? Yeşil mi süreceksin?
Yeşil sürmeyeceğim. Mor süreceğim.
Mor mu süreceksin?
Mor süreceğim.
Mor mu süreceksin? Ben yapamıyorum. Küstüm. Hayır bu oyunu oynamıyorum. Ben kızılderili gibi oldum. Her tarafım. Yüzümde yer bırakmadın.
Bıyık yapıyor. <laughs>
Yüzümde yer bırakmadın. Tamam bu kadar. Bundan sonra şey koyuyorum.
Senin renk mi?
Hayır tamam yeter bu kadar.
<laughs> Hayır.
Ya gerçekten yeter.
Gel buraya.
Yeter.
Yemiyoruz diyor. Vallahi yemiyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Bundan sonra en fazla 2-3 defa sürebilirsin. 3 defa süreceksin.
Olabilir. Tamam.
Tamam mı? Bundan sonra en fazla 3 defa süreceksin.
Tamam. Sen ama çok sürdün.
Ben sana... Şu an senin yüzünde ne var biliyor musun?
Sen bana çok sürdün ama.
<laughs>
Sen bana çok sürdün ama.
Çok sürmedim.
Ha?
Çok sürmedim.
Tam çok sürdün.
Tamam yeter. Lütfen yeter artık. Bak gerçekten oynamayacağım.
Tam.
Yeter bu son.
Sonuncusu. Gel.
Bu son haksızlık.
Tamam.
3 tane sürdü.
<laughs> Madagaskar maymunlarına benziyor.
Haline bak.
<laughs> Allah'ım yarabbim ne hale soktun sen?
Seninle oyun oynamayacağım.
<laughs>
Ya bakar mısın? Daha oyunun yarısında bile değiliz.
Ne hala geldin kız?
Tamam yeter artık. Küstüm ben oynamayacağım.
Hadi başla. Şimdi soru soracağız. Okul ne zaman bitirdin?
Hadi canım soru mu soracağız gerçekten?
Tabii.
Nasıl soru soracağız?
Birbirimize hakkında soru soracağız ve ben kız burcuyum.
Sen kız burcusun değil mi? Nasıl kız burcusun?
Başak Burcu oluyor o.
<laughs> Başak burcu musun sen?
Başak Burcu'yum ben.
Nasıl Başak burcusun?
Nazlı Başak Burcu.
Güzel. <laughs> Güzel Başak burcu musun?
Güzel Başak Burcu.
Çok mu güzelsin?
Çok güzelim.
Aa, o da çok güzel.
Bara bara. <laughs>
Ne diyeyim? Ben nasıl söylettirebilirim?
Anneni mi çok seviyorsun, babanı mı?
İkisini de çok seviyorum.
Hangisini sevmiyorsun?
İkisini de çok seviyorum.
Hangisini daha çok seviyorsun?
İkisini de çok seviyorum.
Nesibe'yi çok seviyor musun?
Çok seviyorum.
Ablanı peki?
<laughs> Hayır demedim.
<laughs> Yok yok vallahi ağzına çıktı.
Demedim. Demedim.
Bak mızıkçılık yapma.
Demedim.
Benim ağzımdan çıktı.
Hayır demedim. Hayır E dedim.
<laughs> Yok yok.
Sadece vallahi billahi sadece E dedim.
Bak ömrüm.
Ya hayır sadece E dedim. Hayır bana ne? Bana ne? Hayır sadece E dedim.
Bir tane <laughs> benim ağzımdan çıktı.
Hayır.
Kafanı sok.
Oyun oynamayacağım seninle bir.
Kafanı tamam.
Hayır sadece E dedim.
Yer yoksa.
Hayır sadece.
Suratında yer yoksa onu düşünüyorum.
Kanalımda beni rezil etti.
Nereye yakışıyor?
Sadece E dedim.
Tamam yok. Bak rica ediyorum doğru oyna.
Sadece E dedim. Kabul etmiyorum.
Mızıkçılık yapma.
Sadece E dedim. Onu deseydim evet olurdu.
Evet. <laughs>
Demedim. Onu dedim. Onu şimdi sen... <laughs>
Onu desene. Onu desene.
Hayır. Demedim işte. Onu deseydim olur dedim ama sen o kelimeyi kullan.
Yo dedin ki onu desem evet olurdu. Gel buraya.
Hayır demedim. Bir tanem demedim. Vallahi billahi demedim. Vallahi billahi demedim. Ama sen dedin onu. Onu sen dedin. Ben yapacağım.
<laughs>
<laughs>
Hatice. Bak mızıkçılık yapıyorsun şu an ya. Vallahi seninkisi olmaz ya.
Gülmekten kendimi savunamıyorum.
Hayır diyorsun bak deminden böyle şey.
Ne zaman hayır?
<laughs> Şimdi diyorsun. Tamam bir tık kendine bir tık bana.
Hayır, hayır sana iki tık.
Hayır. Hayır manyak. Gel.
<laughs> Üç oldu.
Tam sende de kaldı.
Sen de üç.
At. At.
Atacağım.
At onu gel buraya.
Sen ata dur. Bir dakika sen ata dur.
Bekle. Bekle bekle bir saniye atıyorum.
Sen ata dur. Tamam kendine üç tane atacaksın. Bana iki tane. Zaten sen öndesin. Lütfen düzgün. Tamam yeter. Lütfen düzgün oynayalım. Gel buraya. Suratını kaçırma.
O sen şey dedin ama.
Demedim. Onu deseydim dedim.
Yo dedin.
Demedim. Döner misin?
Kırmızıya mı boyuyorsun? Ha?
Kırmızıya boyuyorum.
Yeter yeter.
Hayır hiçbir şey yapmadım. <laughs> Çok kötü.
Bak böyle dangal.
Tamam daha bitmedi benimki.
<laughs> Tamam.
Sen bana üçte bütün yüzümü boyadın.
Tamam tamam bir bırak.
Hayır. Benim daha bak dur.
Bir tane daha atayım.
Ya çok fena.
<laughs> İki tane daha attım.
Sürekli diyorum.
Bekle ben yendim normalde.
Hayır.
Tamam yendim.
Gerçekten bu ne?
Şimdi seni bak. <laughs> Seni boya manyağı yapacağım.
Gerçekten. Hayır.
<laughs> Sen oynama. Sen gerçekten.
Bir daha başka bir oyun bulacağım.
Senin <laughs> hiç laf kontrol şeyin yokmuş ya. 3. Kaç oldu? Bir tane. Tamam.
Ben de daha hiçbir şey yapmadım ben. Hiçbir şey yapmadım.
Hatice yeter tamam.
Küstüm ya.
Bak 9 tane. Bak istesem de hepsini boyayamayacağım zaten.
Bir şey söyleyeceğim. Sen bana dörtte zaten bütün suratımı boyadın.
Tamam gel. Gel güzelim gel. Hadi. Hadi.
Ben hiçbir şey yapmadım daha.
Tamam tamam gel ben sana referans tanıyacağım. Bir defa da şey diyelim. İstediğinden derim. Gel. Gel hadi gel. Gel. Bak kaldı kaldı.
Hiçbir yerim kalmadı.
Buralarda boşluklar var. Burayı dolduralım da. <laughs>
Gerçekten insan dememeye çalıştıkça daha çok diyormuş.
Evet.
Bir de ben bu oyunu küçükken çok oynadım. Ama hepsinde yeniliyordum.
Bak ben mesela şimdi dedim. Bir tane at. At bana sürersin. Boşluk olduğunu.
Tamam hayır bitti zaten. Sen onu yaptın. Kazandın onu da. Sadece işte birazcık gönlüm olsun diye şey yapayım. Yeter aşkım her tarafımı boyadın.
Boyamadım işte. Her tarafını boyamadım. Bak sen beni suratımı palyaço çevirdin beni.
Ayna getireceğim biliyor musun?
Joker'a benziyorum şu an.
Ayna getireceğim. Kim sen mi ben mi? Ayna getireceğim biraz.
Sen Joker'a <laughs> benzemiyorsun.
Ben başka bir şeye benziyorum zaten. Tamam yeter artık. Ayna getireceğim.
Gel gel gel.
Bir dakika ayna bakacağım.
Gel gel son son son.
Tamam
Elim bak burada böyle kaldı.
Kendime daha bakmadım. Bakmadım. Gerçekten kendime baktığım zaman ne hissedeceğim bilmiyorum. Seninle başka oyun oynayacağım artık.
Çok acımasız yenirim.
Önce sen bakar mısın kendine?
Bak bakayım. Kafama hı yazmış. Ben de hı işte.
H değil o. Hatice'nin H'si. Tamam ha. İnanamıyorum, şuna bakar mısın? Ama güzel bir sanat eseri yapmışsın. Biraz böyle garip. Gerçekten başka bir şeylere benziyorum.
İşte böyle yenirler arkadaşlar.
Neyse şimdi silmeyeceğim yüzümü. Yıkarım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Hatice'yi pert ettim oyunda. Video çekmem ama çektiğim zaman da böyle çekerim.
Güzel oldu.
Gördüğünüz bu buradan Hatice'ye kötü comment yazan arkadaşlara gelmesin. Akıllanın. <laughs> Ya arkadaşlar gerçekten bazen komentlerinizi görüyorum. Bir insanı eleştirebilirsiniz ama hakaret içerikli bir şey yazmak bence etik bir şey değil, biliyor musunuz? Yani çünkü bir şey yazıyorsun ve biliyorsunuz zaten o kişi buna cevap yazabilir.
Aynayı verir misin?
Yani bir şeyde bulunamaz. Act yapamaz yani. Yani o doğru bir şey değil bence.
Ya o da bana bir şey yapamıyor ki. Ben o kadar takılmıyorum.
Yo biliyorum yani her şey olarak etik değil sonuçta. Yani bir şeyi eleştirmek başka, bir şeyi hakaret etmek başka. Ben buradan bu yönümde düşünen insanları sadece biraz şeye çağırıyorum. Daha böyle eleştirisel yorumlara çağırıyorum. Hakaret dışında. Yani küfürlü bazen şeyler oluyor mu?
Hayır, küfürlü çok olmuyor. Bana küfretmiyor.
Yaz, küfür, biliyorum sana küfür etmiyor da genel olarak yani o da hoş değil arkadaşlar.
Bana küfretmiyor, şey yapıyor. Başka bir yorumdakine küfrediyor. Ya tabii evet.
Yani kavga edenler falan olmuş yorumlarda. <laughs> Yani sonuçta biz bu videoyu buradan izleyicilerimize bir şey katmak için veya eğlencesi için çekiyoruz.
Evet. Eğlence amaçlı çekiyoruz. Evet.
Ve karşıdaki izleyiciye de pozitif enerji geçirmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar neyse işte böyle.
Çok fenayım, ben yüzümü yıkamaya gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Hatice çok fena.
Hoşça kalın.
Ben size çok derin teşekkürümü bildiriyorum. Bizi yani kanalımıza hep destek oldunuz. Kanalımız yani şu an gayet iyi bir durumda, aktif bir durumda. Size çok teşekkürümü bildirmek istiyorum. Ve çok video çekemediğim için de bundan da çok üzgünlük duyuyorum ama vakit olmuyor. Bildiğiniz gibi çalıştığım için bazen vakit olmuyor. Ama eşime destek olan arkadaşlara, yorum yapan, like atan arkadaşlara derin teşekkürümü bildiriyorum. İzlemede kalın, bizimle kalın. Sizi çok seviyoruz.